Demir. Selin yok diye mi eve gitmiyorsun?
Aslında evet. Havanın düzelmesini bekliyorum.
İş stresinin üzerine bir de bunun denk gelmesi kötü oldu. Senin sinirini bir şeyden çıkartman lazım.
Hayırdır Burak? Talip misin?
Vallahi şu an neye gelir biliyor musun? Hadi gidelim. Sinirimizi birbirimizden çıkartalım biraz. Raketler arabada.
İyi. Dışarıda buluşuruz.
Bekliyorum.
Geleceğim.
Güzel vuruş.
Her topa koşturmayacaksın.
<laughs> Sen öyle yapıyorsun galiba.
Enerjimi ekonomik kullanıyorum.
Haydi. Gözün topta olsun Demir.
Servisi görelim.
Hırsını çıkarttıysan Ben yoruldum.
Çabuk pes ettin.
İki ay önce olsaydı seni perişan ederdim de şu an senin kadar endişeli değilim. Senin kaybedecek daha fazla şeyin var.
Bunu ikinci kez söyledim bugün.
Üçüncü kez söylersem çözecek gibisin. Tekrar söyleyeyim mi? Senin daha fazla kaybedecek şeyin var Demir.
Herkesin kaybedecek bir şeyleri var.
Evet. Ama bugün senin için çok daha zor geçecek.
Biliyordum.
Biliyorum.
Ne zaman öğrendin?
En baştan beri biliyordum.
Nasıl oldu o? Eylül gelir gelmez bunu mu söyledi sana?
Bir şey söylemedi. Ben daha o gelmeden keşfettim.
Böyle bel altı bir şeyi de ancak sen yapabilirdin Burak.
Eylül'ün gelişi bu kadar seni etkiliyorsa Selin'le birlikte olmamalısın.
Neyin ne olduğu hakkında hiçbir fikrin yok. Bizimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun.
Hangi siz? Yani Selin'le siz mi, Eylül'le siz mi?
Eylül'le biz diye bir şey yok. Bana zarar vermeye çalışırken Selin'i inciteceğini göremiyor musun? Umrunda değil değil mi?
Ben onu aradığım için değil, sen onu çağırdığın için geldi. Ben sadece mesajı ilettim.
Derdin ne senin? Hı? Neyin hırsı bu? Şirket mi? Al, senin olsun. Sözleşmem bitene kadar burada kalmak zorundayım ama hisselerimi yarın hemen satabilirim sana. İki yılımı bitirir, Selin'i alıp giderim buradan. Başka da hiçbir şey umurumda değil.
Gitmeni istemiyorum ki.
Ne istiyorsun o zaman Burak?
Şirkete geldiğin ilk günü hatırlıyorum da daha tanımadan hepimizde bir yanlışlık varmış gibi bakıyordun yüzümüze.
Çok da yanılmamışım. Yalanlar, oyunlar. Yapmadığınız kalmadı Burak.
Yalandan nefret eden Demir Eren'dir. En büyük yalanı kendisi söylemiş. Kendi canı yandığı için herkesin canını yakmak istemiş.
Bir şey merak ediyorum. Madem biliyordun, neden Selin'e söylemedin? Eline böyle bir koz geçmiş. Hemen gidip anlatmamana şaşırdım.
Ben sana daha çok şaşırdım Demir. Çok doğrucusun ya. Eylül gelir gelmez Selin'e gidip her şeyi anlatırsın sandım.
Doğru anı bekliyorsun değil mi? Benim en çok canımı acıtabileceğin anı.
Hiç karışmayacağım. Kendi kendine düşüşünü keyifle izliyor olacağım.
Benim yüzümden Selin'in canını yakacaksın.
Ben değil, sen yakacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.